Ama hepimiz bir araya gelip
Maalesef Türkiye'de üretim alanları özellikle cevizde ya da diğer meyve türlerinde bahçeler çok küçük, yeterli büyüklüğe sahip değil. Bunun birçok dezavantajı var. Hem mekanizasyonda hem işçilik maliyetinde hem ilaç ve gübre maliyetinde çok büyük sıkıntılar var. İnşallah bunlar çözülür.
küçük aile işletmeleri veya KOBİ'ler de ekonominin hareketini sağlar. O bakımdan küçük çapta bunlar bir araya gelir, 3-5 komşu bir tır doldurur, ihraç yapar yani neticede.
İşte orada aslında üretici birliklerinin devreye girmesi lazım.
Çok önemli. Çok doğru.
Yani üretici birlikleri sıkıntımız var maalesef ülke olarak.
İyi isabetli söylediniz, çok doğru.
Üretici birlikleri konusunda Türkiye maalesef çok geride. Yani üretici birlikleri yeterince yapması gereken faaliyetlerini yerine getiremiyor. Yani bugün bakıyorsunuz birçok üretici birliği açılıyor, bir ay sonra kapanıyor. Yani
Nedenleri çok tabii de ama benim umudum şu. Kırsal kesimle bağlantısı olan ama şehirde yaşayan veya üniversite bitiren gençler var. Bunlardan ben çok umutluyum. Bunların içinde inanır mısınız elektronik mühendisleri var, bilgisayar mühendisleri var. Yani diyor ki ben diyor şehirde diyor bunalıyorum. Hiç olmasa diyor kendimi diyor hafta sonu atabileceğim bir bahçe kurayım. 10 dekar 20 dekar ben bunların peşinde heyecanla yarışıyorum. Bunlar daha ileride örnek olacaklar. Çünkü teknolojiye yatkınlar. Verdiğimiz bilgileri de iyi algılıyorlar. Uygulamayı da yapıyorlar. Bunlar çoğaldıkça örnekler çoğalacak ve gelecekte umutluyum ben.
ve bakıyorsunuz aslında tarım dışında faaliyet gösteren kişiler, bugün bakıyorsunuz mimar, mühendis ya da farklı iş grubundaki insanlar tarıma daha çok yatkın.
Maalesef.
Bugün belki 10 dönümü bulmak zorken ceviz bahçesi olarak örnek veriyorum mimar tutup 100 dönüm bir ceviz bahçesi kurabiliyor mekanizasyonla birlikte.
İşte bir araya gelemiyor.
Bunlar örnek bahçeler aslında.
Güç var onlarda tabii. Ekonomik güç var.
Evet.
Maalesef dememin nedeni yanlış anlaşılmasın. Çok önemli bir katkı bu. Bu sefer ne oluyor? Teşvik de oluyor. Böyle bir mimar, böyle bir bilgisayar mühendisi veya elektronik mühendisi böyle bir köylü bir yerde yani kırsal alanda bir bahçe kurar da başarılı olursa köylü peşinden gider.
Kesinlikle.
Gözüyle görecektir. Bu iyi bir örnek olacaktır. Bu çok önemli.
Yani Türkiye'de aslında özellikle meyvecilik sektöründe örnek bahçeler kurulması çok önemli.
Çok önemli. Doğru.
Yani hem son teknolojiyle, son tekniklerle örnek bahçeler kurulması gerçekten önemli. Türkiye ceviz üretiyor ama bu ceviz yetmiyor. Biz ithal ediyoruz cevizi. Bunu önlemek için neler yapmalıyız biz?
Maalesef. Bugün Türkiye 2001'de 1000 ton ceviz ithal ederken 2010'da 27 bin ton. Yani bu bilinen bir rakam ama bir de bize Balkanlardan olsun, Kafkaslardan olsun, İran'dan olsun büyük çapta ceviz geliyor.
Çok büyük rakam.
Hatta Orta Asya'dan, Kırgızistan, işte Türkmenistan oralarda büyük miktarda ceviz geliyor. Yani bunu önlemenin çaresi üretimdir.
Kesinlikle.
Yasaklarla olmaz. Üreteceğiz. Biz onlara ihracat yapacağız.
Üretim miktarını arttırmanın diğer bir yolu da evet bahçe kurmaktır ama tabii verimi de artırmamız lazım bizim.
Altyapıyı, yani bizim topraklarımızın büyük kısmı killi ve kireçlidir. Böyle olunca drenaj da sorunu var.
Evet.
Drenaj sorunu olunca kireçli yerde ilk 5-10 sene bir şey anlayamıyorsunuz. Ben öyle bahçeler biliyorum ki 10 sene sonra tepeler kurumaya başlamış. Gidiyoruz, profil açıyoruz, bakıyoruz ki ağaç kökleri artık aşağıda kil tabakasına ulaşmış. Orada nem var, rutubet var, su var yani kök çürümeye başlıyor. Önce tepeden kurumalar başlıyor. Eğer burada altyapı yapılmış olsaydı, mesela Avrupa tamamen orada toprak Amerika'daki gibi değil. Amerika en güzel yere ceviz yapıyor.
Evet.
Badem yapıyor. En süper böyle Kaliforniya, o Sacramento nehrinin kenarında, vadisinde. Ama yer çok orada. Yani arazi çok orada. Biz de öyle değil. Biz de Avrupa gibiyiz. Avrupa'da ben gördüğüm zaman ha dedim, tamam bizim örneği gördüm. Devlet kötü arazilere teşvik veriyor. Yani paradan ziyade makine imkanı veriyor, çeşit şeyinde destekliyor. Yani kirli ve kireçli toprakları eğer drenajını sağlarsak, biz Portekiz'de ben bir yer gördüm, size onu söyleyeyim. Bir dönüm yere 6 ton ahır gübresi karıştırıp derenin içine çakılı bir yer. Yani orada hiçbir şey olmaz. Ama 6 ton ahır gübresini 1,5 metre derinliğinde karıştırıp sermiş, düzeltmiş ve o geçirgen olmasına rağmen taşlı yer orada sırt oluşturmuş, sırtın üzerine ceviz dikmiş. Çünkü ceviz diğer bitkilere benzemiyor. Ceviz kökü kendini yenileme kabiliyeti azdır ve su olmasına karşı çok hassastır. Duran su hemen boğulur. Akan suyu çok sever. Dere kenarından için çoktur. Ama duran suda hemen boğulur. İnsan gibi. Yani bunları yaparsak, Avrupa'yı örnek alırsak biz dünyada ceviz ithal eden değil, ihracat yapan ülke haline geliriz.
Bunun için de tabii ki bahçe kurmak lazım ya da mevcut verimi arttırmak lazım.
Altyapı. Ve çeşit seçimi.
Evet, kesinlikle.
O çok önemli. Çeşit iyi seçilemediği için hatta bazı yerde diyor ki vatandaş, ya diyor bırakın diyor ben meyve vermeyi, ağaç olsa da dibine gölgede otursam diyor.
Kesinlikle.
Ağaç da olmuyor diyor.